Merhaba arkadaşlar. Evet, harika bir sezon geliyor. 2019 başlıyor arkadaşlar. Yarışlar başlıyor. İlk yarış Akra Gran Fondo. Bisiklet sezonunu açıyoruz artık. Bu yarışla ilgili daha önceden video yapmıştım biliyorsunuz arkadaşlar. 60 kilometrelik ve 90 kilometrelik parkur var. Ama şimdiki videoda Akra Gran Fondo ile ilgili bir şeyler anlatmayacağım. Genel olarak Argeus'un düzenlediği Gran Fondo'ların kuralları ile ilgili bir şeyler anlatacağım arkadaşlar. Yani bunu ileriki zamanda Marmaris yarışında, Çeşme yarışında da aynı bu kurallar geçerli olacaktır. Tabii şimdi kuracağım cümlelerde biraz bu önümüzdeki yarışla da ilgili bir şeyler olacak. O yüzden oraları anlarsınız zaten.
Let's go!
Yarışımız arkadaşlar pazar günü. Cumartesi günü ya da pazar sabahı kitlerimizi almamız gerekiyor. Cumartesi günü arkadaşlar sabah 10 ile akşam 10 arası Akra Otel'den kitlerimizi alıyoruz. Bu kitleri alırken sağlık raporunuzu ya da bisiklet lisansınızı unutmayın arkadaşlar. Bisiklet lisansı rapor yerine geçer. Çünkü o bisiklet lisansını alırken zaten sağlık raporunu vermişsindir. Bu yüzden mutlaka bir bisiklet lisansı ya da triatlon lisansı çıkarın arkadaşlar. Bu sürekli her yerde karşınıza çıkar. Bütün sene sağlık raporu çıkarmak zorunda kalmazsınız. Evet, bu kitlerin içinden size iki tane önemli şey çıkacak. Bir tanesi çipiniz. O bisikletinize takacağınız olan çip. Yani şurasına takıyorsunuz, bisikletin arkasına o çipi takıyorsunuz. Orada üzerinde numaranız da var zaten. Kitin içinde size nasıl takılacağını gösteriyor. İki tane de numara. Onu da formanızın şu arka kısmına takıyorsunuz arkadaşlar. İkisi de gözükecek şekilde. O numaralar zaten sizin kimliğiniz oluyor. Bisiklet yarışçısının kimliğidir o numaralar. Unutmayın, çipiniz yoksa, yani şu bisikletin arkasındaki şey yoksa zamanınız da tutulmaz ve diskalifiye olursunuz. Hatta yani hiçbir şey gözükmez. O yüzden o çipi mutlaka takın arkadaşlar. Bunları zaten otelinizde yaparsınız. Kitinizi aldıktan sonra dışarı çıkın. Mis gibi orada bir fuar alanı var. Orada tüm eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. PT Akademi var. SIS var. Oradan jellerinizi ya da elektrolitinizi ya da işte şöyle bir tablet var. Bu da elektrolit tablet. Bunu alabilirsiniz. PT Akademi'de güzel böyle bir manuel terapi yaptırabilirsiniz. Yarış öncesi şöyle bir kontrolden geçersiniz. Ben yaptırdım mesela daha İstanbul'dayken, mis gibi oluyor. Rahatlıyorsunuz. Evet, zaten yarış sonrası da mutlaka oraya PT Akademi'ye uğrayın arkadaşlar. Dediğim gibi fuar alanında daha bir sürü şey olacak. Bütün eksiklerinizi orada tamamlayabileceksiniz. Ve o gün Trofantalya'nın 3. günü arkadaşlar. Ben yarışı seyrediyor olacağım ama belli bir zamanda fuar alanına geleceğim. Onu Instagram'da hikayede belirtirim. Hangi saat aralığında fuar alanında olacağım, nerede olacağım, onun hepsini söylerim. Tanışmak isteyenler buyursunlar, gelsinler. Fotoğrafta çektiririz. Çok güzel de muhabbet ederiz. Evet, şimdi yarışla ilgili bazı kesin kuralları söyleyeyim arkadaşlar size. Bunlar genelde hep bana soruluyor ve bunlar zaten yarışın kitapçığında da var. Bunları bir gözden geçirmekte fayda var. Yarışta arkadaşlar kask kullanmak mecburi. Normal zamanda da kaskı mutlaka takmalısın çünkü Bu çok önemli arkadaşlar. Buna bir şey olduğu zaman mevzu bitiyor biliyorsunuz. Onun için de kaskınızı mutlaka normal zamanda da bakkala giderken bile takın. Yarış sırasında da mecburi takmak zorundasınız. Kaskınız yoksa kimse sizi yarıştırmaz arkadaşlar. Direkt alırlar. Ve forma kuralları. İstediğin her formayla yarışabilirsin. İstiyorsan forma da giymek zorunda değilsin. Yani tişört ve şortla da yarışabilirsin. Ama forma senin performansını etkiler. Arkada cebi vardır, bütün yiyeceklerini ona koyarsın. Ya da ne bileyim rüzgara karşı büyük bir avantaj sağlar. Onun için biz üstümüze yapışık formalar giyiyoruz arkadaşlar. Kilitli pedal kullanmak zorunda mıyım? Değilsin. İstersen normal pedal kullanabilirsin. Yine bu performansla ilgili bir şey. Kilitli pedal kullanırsan daha performanslı gidersin. Bununla ilgili zaten açıklayıcı bir video yapmıştım arkadaşlar. Ona bakabilirsiniz. Bisiklet seçimi. Elektrikli olmayan herhangi bir bisikletle yarışabilirsiniz. Yani MTB ile yarışabilirsiniz, şehir bisikletiyle yarışabilirsiniz ve yol bisikletiyle yarışabilirsiniz. Yol bisikleti arkadaşlar sizin performansınızı arttırır. Onun dışındaki başka bisikletlerle de yarışabilirsiniz. Ama tabii fiksi bisikletle de yarışamazsınız. Yani o vitessiz bisikletlerle ya da ne bileyim aerobar takamazsınız. Triatlon bisikletiyle yarışamazsınız. Bunlar hep pelotonun güvenliği açısından çok önemli. Çünkü orada grup sürüşleri yapıyoruz. Herhangi bir kaza olduğunda ve diğer arkadaşların güvenliği açısından bunları yapamazsınız. Yapamayacağınız başka bir şey de MP3 dinleyemezsiniz. Kulaklık takamazsınız. Bunlar yasak arkadaşlar. Tüm dikkatiniz yolda olmalı ve dışarıdan gelecek olan sesleri duyabilmelisiniz. Ama tabii telefonunuzu yanınıza alabilirsiniz ki alın mutlaka. Teknik toplantıda size bir numara verilecek. O numarayı alın, kaydedin. Yarış sırasında herhangi bir şey olursa ki Allah korusun ilk o numarayı arayın arkadaşlar. Yani arkadaşınızı, annenizi, babanızı aramayın, o numarayı arayın. Çünkü size en hızlı bir şekilde oraya yardımı gönderecek olan oradaki o numaranın karşısındaki arkadaşımızdır. Mutlaka onu arayın arkadaşlar. Ve bu arada bisikletinizin frenlerinin tuttuğundan, vidalarının gevşek olmadığına emin olun arkadaşlar. İşte benim bir yarışta vardı biliyorsunuz, takip edenler bilir. Şimdi söylemeyelim. Yani bu sizin sorumluluğunuz. Kaza yapmanıza neden olabilir. İşte başkalarını da tehlikeye atmamanız lazım bu yüzden. Tüm ayarlarınızı öncesinde yaptırın. Orada Shimano da olacak zaten. Shimano'ya son bir kontrolleri yaptırın. Orada fren ayarlarınıza baktırın fuar alanında. Aylardır antrenman yapıyorsun. Orada bir frenini tutmazsa, vites ayarının bir bozuk olursa boşu boşuna o yarışın geçer. Bu yüzden de o son ayarları mutlaka yaptırın. Shimano'ya gidin arkadaşlar. Evet, şimdi biraz da yarış içindeki beslenmeyle ilgili anlatalım. Daha doğrusu yarış içindeki beslenme noktalarının kurallarıyla ilgili bir şeyler söyleyelim. Yarışçılar kendi aralarında besin alışverişi yapabilirler. Mesela senin jelin bitti, arkadaşında var. O zaman ondan jel alabilirsin ya da sen ona verebilirsin ya da züber verebilirsin ya da herhangi bir şeyi verebilirsin. Ama dışarıdan herhangi bir şekilde yardım alamazsınız arkadaşlar. Yani Dışarıda yarışmayan, seyirci olan bir arkadaşınız size izotonik veremez ya da jel veremez. Ya da bakkaldan gidip herhangi bir şey alamazsınız. Bunlar yasak arkadaşlar. Belli noktalar var. Beslenme noktaları oralarda almalısınız ve oralarında belli kuralları var. Oraları yarıştan önce zaten teknik toplantıda da kaçıncı kilometrelerde olduğunu söyleyecekler ya da internet sitesindeki haritadan siz kendiniz bakabilirsiniz. Ve yarış sırasında da 1 kilometre önceden sizi uyaracak bir tabela olacak. Onu gördükten sonra 1 kilometre sonra sağ tarafta bir tane beslenme noktası olacak. Bunu anlayacaksınız. Ve oraya geldiğinizde de sağa çekip etrafınıza bakıp, yani yorgun olabilirsiniz çünkü. Bunu önem verin arkadaşlar. Etrafınızda kimse yoksa sağa çekip orada durmanız lazım. Yani oradan geçerken suyu alayım, devam edeyim diye bir dünya yok arkadaşlar. Oraya gelip sağa çekip duruyorsunuz. Mataralarınızı dolduruyorsunuz. İstediğiniz yiyecekleri alıyorsunuz ya da yiyorsunuz. Muz alabilirsiniz. Züberler var orada. Züberleri alın. Bir iki tane fazla alın. Cebinize koyun. Çünkü yarış uzun olacak. O sırada iyi olabilirsin. İleriki zamanlarda onlara ihtiyacın olabilir. Daha sonra da orada işinizi bitirip hemen yola koyulun arkadaşlar. Çok zaman kaybetmeyin. Çünkü orada ne kadar zaman kaybettiğinizi anlamayabilirsiniz. 5 dakika geçer, 6 dakika, 10 dakika geçer. Bir anda bütün yarış geçmiş olur. Çünkü yorgunsun. Bir an önce oradan çıkman lazım ki arkadan da insanlar gelecek. Onlar da orada bir yığılma olmasın. Ve züberleri aldım mesela veya jeller var yanında. Yolda gidiyorsun, içtin. Bunları dışarı atmıyoruz arkadaşlar. Doğaya atmıyoruz. Yine cebimize koyuyoruz. Bu da diskalifiye sebebi. Eğer biri görür ve seni şikayet ederse bu da diskalifiye sebebi. Ki zaten bunu yapmamamız lazım. Bisikletçiyiz. Hepimizin doğaya saygılı olması lazım arkadaşlar. Oralarda hepimiz antrenman yapıyoruz. Evet, bu en önemli kurallardan biri arkadaşlar. Diyelim ki çok geride kaldın. Çünkü bu yarışın belli bir zamanda bitmesi gerekiyor. Bunun da belli bir kuralları var. Cut off time dediğimiz bir zaman var. Bu zamanın arkasında kalırsam bir tane arkadan araç geliyor. Biz buna süpürge aracı diyoruz arkadaşlar. O sizi süpürüyor. <laughs> Yani sizi alıyor ve finish yerine getiriyor. Sapasağlam getiriyor. Oraya geldiğiniz zaman size söylüyorlarsa lütfen o araca binin. Çünkü ondan sonra sizin o yarışı zamanında bitirmenize imkan yok. Yani finisher madalyası almanıza imkan yok arkadaşlar. O yüzden bir sonraki seferde daha çok antrenman yaparsınız. Bir sonraki seferde gelirsiniz o finish'e. O zaman olur ama öyle bir araçla karşılaşırsanız o araca binin. Kısaca size burada yarış beslenmesiyle ilgili de bir şey söyleyeyim. Evet, yarış içinde sıvı alımına çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mataralarımız dolu başlıyoruz. Su veya da izotonik, mutlaka izotonik ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kullanıyoruz. Ya da şöyle bir şey çıktı. Bu tamamen izotonik. Bunun içinde karbonhidrat da var. Bunda o yok. Bunun içinde vitaminler ve işte sizin vücudunuzun ihtiyacı olan mineraller var. Ve çok kolay alımı. Bu jel kullanımı da arkadaşlar, yarış başladı, bir saat geçti. Ondan sonra her yarım saatte bir bir tane jel kullanabiliriz. Yani aslında 1 saatte 60 grama yakın karbonhidrat almamız lazım. İşte bunlar da onunla yarıyor arkadaşlar. Bunun yanında tabii ki züber de yiyebilirsiniz. Hurma da getirmişseniz hurma yiyebilirsiniz. Bununla ilgili yarıştan önce bir video yapacağım arkadaşlar. Yani buradaki esas amacımız arkadaşlar karbonhidrat depolarımızın dolu olması. O zaman işte duvara çarpma ya da abi bayılıyordumlar olmaz. Sıvı alımına dikkat edin. İzotonizi düzgün kullanın ve karbonhidratınızı düzgün kullanın. Bunlar da en basit bir şekilde karbonhidrat alabileceğiniz şeyler arkadaşlar. Ve şöyle de bir dipnot yapayım. Espresso olursa arkadaşlar, double espresso olursa hatta, bunda kafein var. Kullanıyorsanız jel, bunu en son alacaksınız. Onu daha sonraki videolarda açıklayacağım. Ama bu ufak bir not olsun. Evet, sonra sağlıklı finish'e geliyoruz. Mis gibi harika bir yarış yaptık. Oh, keyfini çıkarıyoruz. Finisher madalyamızı takıyoruz. Saat 1'de ödül töreni var. Akra Gran Fondo için söylüyorum. O zamana kadar orada zaman geçirebilirsiniz. Fuar alanında zaman geçirebilirsiniz. Gidin PT Akademi'ye. Orada güzel bir manuel terapi yaptırın. Yarış sonrası rahatlamayı yaptırın. Orada problemleriniz varsa yarışta hemen söyleyin. Ne gerekiyorsa yapsınlar. Ve siz sise gidip mesela recovery ürünü alabilirsiniz. O zamana kadar gelmiş olacak muhtemelen. Bu değil. İçeride o. Evet. Ve sonrasında da ödül töreni. Ödül almışsanız tabii ki bekleyeceksiniz. Almamışsanız da arkadaşlarınızı orada alkışlayın. Orada mis gibi zaman geçirelim, muhabbet edelim. Ben de oralarda olacağım. Keyfini çıkaralım. Çok güzel bir yarış yaptık çünkü. Oh diyelim ve bir sonraki yarış için antrenmanlarımızı konuşmaya başlayalım. Bunları yaparken de çok eğlenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü biz bu işi eğlenmek için yapıyoruz. Hadi bugünlük bu kadar. Antalya'da görüşürüz.